52'den sonra artık Batı ile daha sıkı fıkı, Amerika önderliğindeki Batı ile daha sıkı fıkı ilişkiler içerisinde yürür. Bir yandan içeriye bakalım. Amerikan yardımları başlamış 47'den itibaren, yani Marshall Truman süreci ve Türkiye'ye tarımsal anlamda, ekonomik anlamda önemli yardımlar gelmeye. Sadece Türkiye değil bu yardım, biliyorsunuz Yunanistan'a ve bazı Avrupa ülkelerine de geliyor. Ve makineleşme tarımın en önemli unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Ve tarımda makineleşmenin artmasıyla birlikte özellikle kırsalda savaş yıllarında çok zorluk çeken köylüler refaha kavuşuyorlar ve 1954 seçimleri Demokrat Parti oy patlamasıyla tekrar iktidarı kazanıyor 54'te.
O tarihlere baktığınızda yine ekonomik refah eşittir iktidarın daha güçlü olması.
Ekonomik refah elbette, elbette.
Evet.
Çünkü bu her zaman ekonomi belirleyici bir unsurdur. Çünkü gerçekten insanların geçimi o tarihlerde kırsalda tarımdan kaynaklanıyor. Ve 54'te daha güçlü bir şekilde iktidar geldiğinde Cumhuriyet Halk Partisi o dönemde iyice küçülmüş, mecliste 30-31 civarında bir sandalyeye kavuşmuş ama İnönü hala duruyor tabii. Ki Demokrat Parti bir süre aslında İnönü'nün artık çekilmesini bir tarihi kişilik olarak, bir yol gösterici olarak bir yerde durmasını bekliyordu ilk 50'de seçime geldiğinde. Fakat bu olmadı. İnönü tam tersine muhalefetin başına geçerek gayet sert ve kararlı bir muhalefeti yönetmeye başlamıştır ve bu süreçte tabii ki Demokrat Parti'nin otoriter uygulamaları da görüldüğünde mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin mal varlığını hazineye aktarma, halk evlerinin kapatılması gibi bir takım tasarruflar tabii iki taraf arasındaki mücadeleyi de sertleştirir. Bu noktalarda iki parti arasında uzlaşmanın eksik kaldığını görüyoruz. Yani Demokrat Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında. Benim gördüğüm kadarıyla o tarihlerdeki Cumhurbaşkanı Celal Bayar biraz daha yapıcı bir rol oynayabilseydi belki süreç daha farklı bir yere gidebilirdi. Yani sonuçta benzer krizleri biz 47'de de gördük. İnönü Cumhurbaşkanı iken Recep Peker otoriter başbakandı CHP'de. Demokrat Parti'ye yönelik oldukça sert ifadeleri vardı. Zıtlaşma had safhadaydı. Fakat İnönü tarafları çağırarak uzlaştırdı. 12 Temmuz beyannamesini yayınlayarak kendisi Cumhurbaşkanı olarak iki parti arasında eşit olduğunu ve iki partinin de eşit şekilde çalışmasını sağlamanın vazifesi olduğunu bildirmiştir. Mesela Bayar bu yönde buna benzer bir hamle yapabilseydi belki ilişkiler daha rasyonel bir düzeyde gidebilirdi. Bu olmadı ama. Buyurun.
Şimdi hem Adnan Menderes'i idama götüren süreci biraz daha detaylı bir şekilde konuşalım. Hem de o 27 Mayıs'ın belki biraz öncesine, yani o sürecin hazırlıklarına 27 Mayıs gününe gelen kısa, biraz kısa belki bir hafta 10 gün bilmem o süreç nasıldı? Yani ayak sesleri geliyor muydu 27 Mayıs'ın? Ne zaman hissedilmeye başlamıştı ve 27 Mayıs günü ne oldu?
Tabii.
Bunun ilk işaretlerinin 1957'deki 9 subay olayıyla geldiğini biz biliyoruz. Yani 9 subay olayı dediğimiz ordu içerisinde belirli bir grup juntanın Demokrat Parti hükümetini devirmek üzere örgütlendiği ve bu binbaşı Samet Kuşçu diye birisi var. Onun ihbarıyla ortaya çıkıyor. Milli Savunma Bakanı'na yaptığı ihbarla ve ondan sonra Demokrat Parti bu olayla ilgili bir takım soruşturma yürütse bile olayın üzerine ciddiyetle eğilmediğini görüyoruz. Bu 57'deki olay işte daha üstü kapalı bir şekilde geçildikten sonra özellikle 58-59 yıllarındaki sertleşmenin artmasıyla birlikte o günkü ordu içerisindeki askeri hareketliliğin arttığı görülüyor. Bunun 1960'a geldiğimizde mesela Kayseri'de İnönü'nün treninin durdurulması hadisesi vardır. Yani Nisan'a doğru oluyor bu olaylar ve bu Himmetdede istasyonu ve benzeri olaylarla beraber yani İnönü gibi kurucu bir liderin saatlerce bekletilmesi filan o tarihlerde büyük tepki topluyor tabii ki. Ve askerler bundan sonraki süreçte artık tahkikat komisyonu geldiği için, ki nedir tahkikat komisyonu? Diyorlar ki Demokrat Parti'ler CHP bir darbe hazırlıyor. Bunun araştırılması için CHP'li basının ve CHP'li milletvekillerinin sorgulanması üzerine bir tahkikat komisyonu kurulur mecliste. İşte bu İsmet Paşa'nın ünlü "sizi ben bile kurtaramam" konuşmasını yaptığı olaydır zaten.